Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Ben Dilara ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle önermekten asla vazgeçmediğim, çok sevdiğim baş tacı, göz nuru kitaplarımdan bahsedeceğiz. Bu kitapları mutlaka ama mutlaka okumanızı istiyorum ve bunları böyle üstüne basa basa öneriyorum. Evet, şimdi ilk kitabımla başlamak istiyorum. Kendisi Yunan Edebiyatı'ndan, Kazancakis'ten Zorba. Bu kitap Alexis Zorba adında bir karakterimiz var. Onu anlatıyor. Kendisi böyle yaşlı sayılabilecek bir yaşlarda. Orta yaşın üstünde yani. Ve harika bir karaktere sahip. Böyle Kazancakis'in görüşünü, dünya görüşünü bence Zorba karakteriyle anlatıyor zaten. Kendisi böyle dünyayı umursamayan ve çoğu şeyle dalga geçen birisi Alexis Zorba. Ve çok farklı bir bakış açısı var hayata karşı. Onun arkadaşıyla, yolculukta tanıştığı arkadaşıyla hayatlarının bir dönemini anlatıyor diyebilirim. Çok fazla şey öğreniyorsunuz. Bakış açısı olarak, hayata karşı olarak okuması aynı zamanda çok keyifli. Çünkü karakterimiz aşırı eğlenceli, hiçbir şey tınlamıyor falan böyle. Mükemmel bir karakter. Ben Zorba'yı birkaç kere okudum. 3 olması lazım sanırım. Bu 3. okuyuşumdu. Bu sene <laughs> tekrar okudum. Çünkü Zorba'yı okumaya ihtiyacım vardı. Yani hayatımda öyle bir dönemdeydim. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Bu Kazancakis dedim ya size, hani Zorba'da kendini yansıtıyor bence diye. Kazancakis'in mezar taşında şey yazıyor Yunanca. I hope for nothing, I feel nothing, I'm free yazıyor. Yani hani hiçbir şey ummuyorum, hiçbir şeyden korkmuyorum, ben özgürüm. Hani çok mükemmel bir bakış açısı var bence. Çok seviyorum, kesinlikle öneriyorum size. Şöyle ben Can Yayınları'ndan okudum. Kapak tasarımı da çok hoşuma gidiyor. Dans eden Zorba var. İnsanlar Zorba kitabının adını zorbalık, hani zorba oradan düşünebiliyorlar ama hayır, bu karakterimizin soyadı. O yüzden böyle yanlış yanılgıya falan kapılabiliyorlar. Kesinlikle okumanızı öneriyorum. Bu birinci kitapta. Bu arada kahvelerinizi alın. Çünkü sohbet <laughs> ederek anlatacağım kitapları. Uzun uzun konuşacağız. Bu arada kahvem fışkırdı. Gördünüz mü bilmiyorum. <laughs> Neyse. İkinci kitabımız benim yine çok sevdiğim bir kitap. Bu sefer de Fransız edebiyatından. Jean Tigoulet olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam telaffuzunu. Kitabımızın adı, bir saniye. Evet, kedimi çıkardım geldim. Kitabımızın adı İntihar Dükkanı. Şimdi bu kitabın geçtiği evren, dünya, zaman dilimi distopik bir zaman dilimi. İnsanların hayatları çok kötü, insanlar hayatlarından bıkmış durumda ve sürekli intihar ediyorlar. Ve bu yanlış görülen bir şey değil. Hani yapılması istenilen bir şey. Ve kitabımızda geçen aile bir intihar dükkanı işletiyor. Burada da intihar malzemeleri satıyorlar ve şeyleri şu, sloganları, hani size garantili bir intihar sunuyoruz. Hani işte ne bileyim kendinizi asacaksanız ip kopmaz vesaire. Hani %100 <laughs> garantili sunuyoruz diyorlar. Biraz böyle korkunç, karamsar bir dünyadan bahsediyoruz. Zaten bence kitapların kapağı da bunu vermiş. Ve bu ailemizin en küçük olması lazım. Oğlu hayat dolu, insanları hayata bağlamaya çalışan bir karakter. Amacı da bu. İnsanları intihardan vazgeçirip hayatın yaşamaya değer olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Böyle bir kitap okuyoruz. Bayağı güzel bir kitap. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Ben bunu Sel Yayınları'ndan okudum. Zaten Sel Yayınları'ndan çıkıyor bu yazarın kitapları. Çok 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 beğendim. Kalemi çok güzel. Zaten bir oturuşta gerçekten şakasız oturuyorsunuz ve bitiyor. Şöyle. Çok güzel. Kesinlikle bunu da tavsiye ediyorum. Pişman olmazsınız okuduktan sonra. Evet. Bir sonraki kitabımız. Ya bu kitaplar benim dediğim gibi hani göz nurum, baş tacım olduğu için çok seviyorum. Hani ki hiç şüpheye düşmeyin okusam mı okumasam. Burada önerdiysem gidin okuyun demektir. O kadar iyiler yani. Bir sonraki kitabımız da İtalyan edebiyatından. Dino Buzzati'nin Tatar Çölü kitabı. Şimdi bu kitap hakkında çok konuşmak isterim yani. Saatlerce konuşmak isterim. Kalın bir kitap değil gördüğünüz üzere. Bu da bir oturuşta bitiyor. Maksimum iki oturuşta bitirirsiniz. Böyle çok güzel postitlerim var bu kitapta. Bu kitap böyle macera kitabı, işte sizi o olaydan bu olaya sürükleyen bir kitap değil. Bu kitap sizi böyle düşündürten, hayatınızı göz önünden geçirmenizi sağlayan bir kitap. Baş karakterimiz bir tane teğmen, genç birisi ve atanıyor. Kalesine atanıyor. Tatar Çölü'nde Bastiani Kalesi'ne atanıyor. Ve onun bu kalede geçirdiği, Tatar Çölü'ne bakan bu kalede geçirdiği hayatı okuyoruz. Ve sürekli hayatta bir şey olmasını bekleriz. Hayatımızın nirvanasına ulaşmayı bekleriz. O anı bekleriz ya hani. Onunla alakalı bir kitap. Temelinde böyle varoluş felsefesini barındıran bir kitap. Çünkü <laughs> gerçekten size varoluşunuzu, hayatınızı sorgulatan türde bir kitap. Ama çok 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 başarılı. Kalemi çok güzel, hikaye çok güzel, karakterimiz çok güzel bence. Yani bayılıyorum ben Drago karakterine. Evet, bunu da kesinlikle öneriyorum. Hem böyle İtalyan edebiyatıyla tanışmış olursunuz, hem kitap çok güzel, hem hayatınıza gerçekten çok fazla şey katacağına inanıyorum. Mükemmel, bayılıyorum. Gerçekten. Daha ne diyebilirim bilmiyorum. Düşünüyorum unuttuğum bir şey var mı diye. Herhalde yok, bu kadar. Çok güzel bir kitap.
Bir sonraki kitabımız böyle hani kalem olarak wow bir kalem değil. Çünkü zaten çocuk kitabı gibi bir şey. Ama konusu olarak çok güzel bir konuya sahip bence. Çünkü hayatta hepimizin sahip olduğu bir problemi, hepimizin arkasına sığındığı bir şeyi anlatıyor. Kitabımızın adı Momo. Momo bir tane çocuk ismi, çocuğun ismi, karakterimiz. Bu karakterimizin evi yok, işi yok, çocuk zaten sokakta yaşıyor falan ve insanlarla çok iyi anlaşıyor. İnsanlar bununla gidiyor, dertleşiyor, muhabbet ediyorlar, oyun oynuyorlar vesaire. Ve kitabımızın ana konusu zaman. Evet, kitabımızın ana konusu zaman. Zaman Hırsızları adı altında anlatıyor kitabı. Ve aslında büyüyünce özellikle insanların nasıl hiçbir şeye zaman ayıramadığını, nasıl her şeyde zamanının olmadığını öne sürdüğü üzerine. İşte çocuklarına vakit ayırma olsun, eğlenmek olsun, bir şeyler yapmak olsun. Sürekli bunu eleştiriyor ve çok güzel bir kitap. Kitabın zaten ana konusu veriliyor ilk yarısında falan. Sonrası biraz da böyle <laughs> çocuk kitabı olduğu için çocuk macerasına dönüyor. Kovalamacı falan vesaire ama kitabın ana konusu olarak kesinlikle bence okumalısınız. Çünkü siz de aynı şeyi yapıyorsunuz. Hepimiz aynı şeyi yapıyoruz. Zaman yetmiyor, zaman şöyle diyerekten hep böyle bunun arkasına sığınarak hayatımızda çoğu şeyi yapmıyoruz. Çoğu şeyden geri kalıyoruz ve böyle bahaneler üretiyoruz tarzında yani. Kesinlikle tavsiye ediyorum Momo'yu da okumanızı. Herkes bence okumalı. Çünkü zaten çocuk kitabı olduğu için puntosu kalın. Böyle sayfalar hızlı hızlı okunabiliyor. Maksimum 2 oturuşta yine bitirirsiniz. Çok da keyifli olur. Aynı zamanda kesinlikle öğretici bir kitap olduğunu da düşünüyorum. Evet, bir sonraki kitabımız benim gerçekten sayısını bile hatırlamadığım kez okuduğum bir kitap. Çok seviyorum. İşte sesli kitap olarak dinledim. Eski filmini izledim. Kitabını kaç kere okudum. Üstüne makale <laughs> yazdım. Evet, yani daha ne yapabilirim bu kitap hakkında? John Steinbeck'ten Fareler ve İnsanlar. Şimdi bu zaten çok meşhur bir kitap yani. Ama hani her meşhur kitabı herkes okumuyor ve insanların aklına soru işareti olabiliyor. Okusam mı, okumasam mı, okumaya değer mi, ne anlatıyor falan tarzı bir şey. Bu kitap bir keyifli bir kitap. Çünkü birazcık böyle komik. Neden? Birbirine iki zıt karakteri anlatıyor. İşte biri kısa boylu, biri uzun boylu. Biri güçsüz, biri güçlü. İşte biri çok salak, biri işte salak olan uzun boylu. <laughs> Biri çok salak, işte biri çok sinirli, agresif vesaire. Bu ikisinin böyle bir hayali var. American Dream böyle hani işte bir toprak sahibi olmak, işte yetiştirmek, kendi paralarını kazanmak vesaire. Bunlar birlikte tarlalarda işte çiftliklerde çalışıyorlar falan. Bu ikisinin böyle bir hayatını anlatıyor. Ve İnsanlığın nasıl çok kötü olabileceğini de gösteriyor. Ne kadar saf olabileceğini de gösteriyor. Bir insanın böyle hayali olduğunda ona ulaşmak için neler yapabileceğini gösteriyor. Gerçekçi olmayan hayallerin <laughs> insanları nasıl yıkabileceğini gösteriyor. Yani çok güzel bir kitap. Zaten çok kısa. Bu da yine aynı şekilde bir oturuşta bitirilebilecek kitaplardan bir tanesi. Okumadıysanız kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Ben zaten John Steinbeck'in kalemini çok seviyorum. Gazap Üzümleri, İnci de çok güzeldir. Ama kesinlikle bir giriş yapacaksanız Fareler ve İnsanlar'la yapabilirsiniz. Zaten MEB'in 100 temel eserinde de var. Hani MEB'in de <laughs> önerdiği bir kitap. Milli Eğitim Bakanlığı. Evet. Böyle. Bunu da kesinlikle öneriyorum. Şöyle şimdi bu önerdiğim kitapları fark ettiyseniz hep genelde max 1-2 oturuşta bitirebilecek gerçekten kısa ama çok sürükleyici ve başarılı kalemler. Hadi zorba birkaç oturuş daha <laughs> diyebiliriz. Çok güzel kitaplar. Şimdi önereceğim kitaplar bunların aksine daha kalın, İnsanların genelde tuğla olarak gördüğü ve okumaktan çekindiği kitaplar. Ama şimdi ben size bu kitapları neden okumaktan çekinmemeniz gerektiğini ve kesinlikle şans verip okumanız gerektiğinden bahsedeceğim. Çünkü bu kitaplar kesinlikle hayatınızda çok fazla şey değiştirecek. Okurken çok zevk alacaksınız ve bayılacaksınız. Kesinlikle bunun garantisini veriyorum. Şimdi ilk başlayacağım kitap benim çok sevdiğim kitap. Sürekli üzerine konuşuruz. Arkadaşım var bir tane iş yerinden. O da çok seviyor bunu ve sürekli böyle ona gönderme yapıp bir şeyler söyleriz yani. Çok seviyoruz. Şimdi bu kitabın yazılmasında esinlenildiği kitap da çok güzel. Daha önce önermiştim. Madame Bovary. Madame Bovary gerçekten çok güzel bir eser. İnsanlar genelde işte derin, detaylı anlatımlarından yakınıyor ama ben bunu çok seviyorum ve konusu da çok güzel. Bundan esinlenerek Tolstoy'un yazdığı kitapta Anna Karenina. Şimdi Anna Karenina gerçekten kalın bir kitap. Yani aksini iddia edemeyiz. Hemen sayfa sayısını söyleyeceğim size. 1062 sayfa. Ve şu postitlerime bakın sadece, tamam mı? <laughs> Şimdi Anna Karenina çok fazla şey anlatıyor. Bir karakter odaklı değil. Yani sadece Anna Karenina odaklı değil. Tamam mı? Mesela başrol sayılabilecek karakterlerden bir tanesi Lenin. Ve Lenin aslında Tolstoy'un kendini yansıttığı bir karakter mesela. Çünkü biliyorsanız eğer Tolstoy'u az çok, Tolstoy hayatı boyunca hep böyle <laughs> varoluş sancısı çekmiş. Böyle hani dinler üzerine çok kafayı takmış birisi. Ve kendisi de birçok kez din değiştirmiş ve böyle doğru dini aradığı şey var ve her kitabında bunu görüyorsunuz, yansıtıyorsunuz. Bunu kendisi zaten İtiraflarım kitabında anlatıyor. Okuyabilirsiniz. Çok kısa bir kitaptır. 70 sayfa falan olması gerek yanlış hatırlamıyorsam.
Orada anlatıyor. Şimdi bu Lenin karakteri de aynı o Tolstoy'u yansıtan böyle hangi dine <laughs> mensup olması gerektiğini çözemeyen bir karakter. Ve böyle en büyük hayali köy. <laughs> Harika bir köy, köy kalkındırmak, köylü insanlar. Hep bu tarz hayalleri var, böyle idealleri var. Birazcık böyle Lenin'in konuşmaları insanı sıkabiliyor yani. 100 sayfa boyunca sus artık falan dediğiniz oluyor ama güzel hani gerçekten. Sadece hani dalga geçiyoruz yani. <laughs> Ama gerçekten çok güzel. Ve Anna Karenina karakterimiz de evli barklı bir hanımefendi. Kendi çocuğu var, eşi var vesaire. Ve daha fazlasını istiyor. Aşk olarak, maddiyat olarak, hayatı yaşamak olarak. Aynı Madame Bovary gibi daha fazlasını istiyor. Ve bunu okuyoruz. Anna Karenina'nın hayatındaki diğer insanların hayatlarını okuyoruz. İşte abisinin hayatı, abisinin kızının hayatı, Kitty, işte abisinin eşinin hayatı. Bu tarz işte Anna Karenina'nın sevgilisi vesaire. Çok güzel bir eser. Kesinlikle okumanız gerekiyor. Yani bunun hakkında çok fazla detay verilmez. Yani spoiler vesaire olmasın. Ama karakter derinliği olarak harika. Yani Madame Bovary de çok güzel ama Madame Bovary buna kıyasla bir tık sığ kalıyor. Ama Anna Karenina o kadar içine girdiriyor ki sizi karakterin. Yani onun duygularını, kafasından geçenleri, o kafasındaki sürekli dilemma, ikilemleri böyle sürekli size o kadar güzel yansıtıyor ki gerçekten bayılıyorsunuz, içine sürükleniyorsunuz. Mükemmel bir eser. Kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Özellikle kadınların okumasını ekstra tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir kitap. Bayılıyorum kendisine. Tolstoy'un Anna Karenina'sı benim için harikadır. Bir numaradır yani. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sayfa sayısına bakıp korkmayın. Ve hayatınızın çoğu döneminde okumanız gerektiğini düşünüyorum. Mesela 20 yaşlarında, 18 yaşında bir kadının kesinlikle okuması gerektiğini düşünüyorum. Çok başarılı. Evet. Şimdi 100 saat Anna Karenina'dan sonra size yine benim en sevdiğim klasiklerden olan, gerçekten okurken çok ağladığım, çünkü böyle duygusal bağımdan dolayı ağladığım bir kitap. Çok sevdiğim bir kitap. Evet. Hangi kitap? Notre Dame de Paris. Notre Dame'ın Kamburu. Şimdi bu kitap Victor Hugo'nun Victor Hugo'dan bir kitap. Ve Victor Hugo'nun bu kitabı yazmasında iki temel sebep var. Birinci sebep, o zamanlar, bu kitabın yazıldığı zamanlar Notre Dame'ın yıkılması söz konusuydu. İki taraf vardı. Yıkılmasını isteyenler, yıkılmamasını isteyenler tarzı ve Victor Hugo kendi kalemini kullanarak Notre Dame'ı savundu. Tamam mı? İkinci şey de bu zamanlarda idam vardı biliyorsunuz. Ve idamın kalkması söz konusuydu. Kalksın kalkmasın tarzı ve Victor Hugo kalkmasını istiyordu. İdamın olmaması gerektiğini savunuyordu. Ve bu ikisini de bu kitapta çok güzel aktarıyor. Zaten bu kitabın Asıl olayı, yani bizde Türkçe'de Notre Dame'ın kamburu, kamburu dediği kişi de işte Quasimodo ama kitabın asıl adı Notre Dame de Paris işte. Paris'in Notre Dame'ı olduğu için asıl ana konusu Notre Dame. Yani Quasimodo değil baktığınızda. Bu kitabın ilk 150 belki 200 sayfası kadar falan, 150 herhalde, Notre Dame'ın tarihini anlatıyor. Eski halini, şimdiki halini, Notre Dame'dan baktığında ne gördüğünü, Notre Dame'ın işte hikayesini anlatıyor. Çok güzel bu arada, ben bayılıyorum başlarına da. İnsanlar genelde başında böyle sıkılıp ay bunu mu anlatacak gibi bir izlenime kapılabiliyorlar ama öyle değil. Ve o kısımdan da zevk almaya bakın bence kesinlikle. Çünkü gerçekten çok güzel. Sonrasında da karakterlerimiz giriyor ve onların hayatlarını anlatıyor. Ana karakter olarak görülen karakterlerimiz Quasimodo ve Esmeralda. Esmeralda bir çingene kızı, Quasimodo Notre Dame'da büyümüş kambur zangocu, şey çalan, kilise çanı çalan kişi. Katedral çanı çalan kişi. Şimdi çok fazla olay var kitapta. Çok güzel yansıtılıyor olaylar. Harika bir kitap. Kalem zaten çok başarılı. Hikayenin derinliği çok güzel. Ve kitabın sonu da, yani spoiler olarak söylemiyorum ama gerçekten şuranızda iz bırakacak, yaralayacak harika bir eser. Kesinlikle bunu okumanızı tavsiye ediyorum. Ki bu tuğla sayılabilecek bir eser değil. Kaç sayfa olduğunu hemen söyleyeceğim. 500 sayfa. Hiçbir şey yani baktığınızda. Mutlaka ama mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Evet. Bir sonraki kitabımız aşırı kalın. <laughs> İki ciltten oluşuyor. Ama inanmazsınız belki. Yani 50 sayfalık bir kitaptan daha akıcı olabiliyor. O kadar akıcı bir kitap. İnsanlar okumuyor. Yani okuyun diye yalvarıyorum size. Yani okuyun gerçekten. Bir de gelip bana desin ki evet seni dinledim ve sonunda okudum demiyorsunuz. Neden böyle yapıyorsunuz bilmiyorum. Beni çok üzüyorsunuz. Çevremdeki ve size sesleniyorum. Herkese sesleniyorum. Monte Cristo Conte. Monte Cristo Conte gördüğünüz üzere iki ciltten oluşuyor ve toplam 1500 sayfa olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Evet. <laughs> Biliyorum kalın yani. Zaten bunu uyardım, söyledim size. Şöyle postitlerimi görürsünüz. Çok fazla postitim var. Şimdi Monte Cristo Conte'nun ilk cildinden başlamak istiyorum. Dante adına bir karakterimiz var ve iftiraya uğruyor, suç atılıyor. Şimdi olay Dante'nin çevresinde dönüyor, tamam mı? Bildiğiniz Ezel tarzında bir kitap. Zaten Ezel Monte Cristo Conte'undan esinlenerek yazılmış bir dizi. Şimdi birebir aynı vesaire değil. Sadece böyle ana konu olarak kesinlikle böyle hiç alakası yok aslında baktığınızda genel çerçeveden. Ama esinlenilmiş.
Şimdi şöyle bir şey var. Dante iftiraya uğrayıp hapse atılıyor ya. Direkt öyle başlıyor zaten. Onun hapis hayatını okuyoruz ilk kitapta genellikle ve onun Ramiz dayısı, rahibimiz var. İkisinin arasında geçen şeyleri okuyoruz. Ve sonrası da intikam. İntikam bunda başlıyor. Bu tamamen intikam üzerine ilerliyor. Harika, çok zeki planlar içeriyor. Karakterleri çok güzel anlatıyor. Karakterlerin de hayatlarını görüyorsunuz. Yani intikam aldığı karakterlerin de hayatı devam ediyor kitap boyunca. Yani hepsinin biliyorsunuz ne oldu hayatlarında tarzında. Kitabın sonu da çok güzel. Her şeyle mükemmel bir kitap kesinlikle. Ve bu kitabın geçtiği dönem Bonapartçılar zamanında, Napolyon döneminde geçiyor. Onu da anlatıyor tarihi bilgi olarak. Aynı zamanda karakterleri çok güzel anlatıyor. Dediğim gibi intikam hikayesi mükemmel. Aşırı sürükleyici bir kitap. Çünkü baktığınızda böyle macera, intikam üzerine giden bir böyle bir serüven yani. Bir yolculuk aslında baktığınızda ve çok akıcı. Bu sayfa sayısına aldanmayın. Gerçekten su gibi akıp gidiyor yani. Neye uğradığınızı şaşırıyorsunuz. Dediğim gibi 50 <laughs> sayfalık bir kitaptan daha akıcı olabiliyor. Sadece alıp okumanız gerekiyor. Yani diğer kitaplara kıyasla daha uzun süreli bitirirsiniz. Bu normal. Eğer böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız aralarına kısa kitaplar, bunu okurken aralarda durup kısa kitaplar bitirerek belki böyle hani okuma motivasyonunuzu devam ettirebilirsiniz öyle sıkıntınız varsa. Onu tavsiye edebilirim ama onun dışında gerçekten tahmin ettiğinizden daha hızlı okuyacaksınız. Yani chapter'ları, bölümleri hızlı hızlı bitireceksiniz. Çünkü akıcı dediğim gibi. Evet, şimdi bu videoda önereceğim kitaplar bu kadar. Tekrar bu tarz kitap önerileri videosu çekeceğim. Hatta edebiyat edebiyat çekmeyi düşünüyorum. Fransız edebiyatı, Rus edebiyatı şeklinde böyle. Şimdilik bu kadar öneriyorum. Çünkü daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu videoda önerdiğim her kitabı gözünüz kapalı alıp gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz. Hepsini çok beğeneceğinizden %100 eminim. Garanti veriyorum. Garantilidir. <laughs> Beğenmezseniz gelin yorumlarda konuşalım ve sizi tekrar beğenmenize ikna edeyim. Yani eminim yani. Zaten gelip bana ya ben bunu okudum ama beğenmedim diyemezsiniz. Yani demezsiniz. Gerçekten çok güzeller. Diyeceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar bu tarz içeriklerde görüşmek üzere. Size hepinize keyifli okumalar diliyorum. Mutluluklar diliyorum. Güzel bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.